Bugün sizlerle Zaptiye oynayacağız. Biliyorsunuz önceki videoyu paylaştım ama şey Kerem bilmiyorum. Ama önceki videoda hafta sonları ben hafta içi Kerem göndereceğini söylemiştim. Şimdi şimdi sizinle Zaptiye oynayacağız. Evet arkadaşlar, Zaptiye oyununa başlıyoruz. Şimdi bakın. Bunu Zaptiye falan diye indirebilirsiniz. Play Store'dan ücretsiz bir oyundur. Yani tavsiye eder miyim? Ederim. Ben size önce oynamışım, o yüzden bu haldeyim ama ilk paşanın yanında, yani babanız paşa ama paşa öldürüyor falan öyle. Şimdi sizinle bir görev yapacağız. Bu görevin ismi esnaf. Şehir esnafı ama musallat eşkıyayı tepeleyin ve sokakları temizleyin diyor. Bu görevi ben daha önce yapmıştım ve kazanamamıştım. Şimdi inzivaya gidip biraz daha hırs, biraz daha tecrübe öğrenmem lazım. Şimdi bunları bir bakayım. Bu kadar sanırım. Bu kadar da. Şimdi sizinle hemen bir gidelim, şu şeye başlayalım ve hepsini indirelim. Ay durun. Hemen şey yapalım ilk önce. Yok, para yetmiyor. Şey yapalım diyecektim. Büyük bir çanta alalım diyecektim. Para yetmiyor, o yüzden şimdi bu göreve başlayalım. Evet, şimdi bu tarafa doğru gitmemiz söyleniyor ama atsız gideceğim arkadaşlar ve sessiz olmalıyız. Buraya gitmeliyiz çünkü haydutlarımızı fark etmemesi lazım. Ve ilk bıçakla yapacağım iki kişi. Evet, esnaf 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 saldırdığı için ben de saldırıyorum. O esnaf bizim arkadaşımız. Kar tek giden bir arkadaşımız. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, indirmeye devam ediyoruz. Adamların üzerinden şeyleri de alabiliyorsunuz ama ben şu anda toplama yapmayacağım. Birazdan toplama yapacağım. Bana burada evet, onu da öldürdük şimdi. Daha diğer Evet arkadaşlar. Ee, oyuna bir bir yanlışlık olmamış oldu sanırım, bilmiyorum şu anda. Durun tekrar bakayım. Heh, şimdi oldu. Deliyle hemen girelim. Ben de şuradan bir mermimi toplayayım. Mermi vereyim. Hem mermi toplayayım hem mermi mermileri alayım ki. Evet, geldiler buraya. Deli Hüseyin'in dediğimiz eşkıyaya, eşkıyalar. Ama bu eşkıyalar çok sıkıntılı eşkıyalar değil. Daha sıkıntılılar şunlar. Onlar orman eşkıyası bir şey. O yüzden en, en sıkıntılılar onlar. Ha, onları nerede çok indir, indirmeyi bilirim. Yani indirmesi kolay olduğu için ben bu oyun şeyleri indirebiliyorum. Şimdi han içinde bile bunların. Bunlar han içindekiler, han içinde saldırıyor yanlar. Bir de şu ilk şu adamı, ondan sonra şu adamı kurtaracağız, etrafı yapacağız. Evet arkadaşlar. O devir. Evet, daldık şu anda yere. Evet, hepsini indirdik. Şimdi şu esnaf kardeşimizi alıp diğer esnafa yardım edeceğiz. O esnaf kardeşimizin yardıma ihtiyacı varmış. Çıktık hemen. Arkadaşlar bir sıkıntı oldu birden. O yüzden videoyu duraklatmak zorunda kaldım. Ee, tekrar bu vazifeye tek başladık. Niye olduğunu ben de bilmiyorum. Sıkıntı oldu sanırım. Ama tekrar videoyu başlattım. Yine yardırıyorum tabii ki. Esnafa yardım etmek için. Esnaf kardeşimizin sağlığı ve intizam devamı için. Bu arada arkadaşlar hafta içi benim, hatta bu akşam dokuzda ee, ben Kur'an kursa gidiyorum. Çok iyi bir yer. Çok eğlenceli. altıncı sınıf kardeşlerimizin yani böyle bir Kur'an kursu istiyorsa üç kişi yer var. Yani dört PlayStation dört Pro falan var. Ümraniye İstiklal Mahallesi'nde. Ama isterse Ankara'da olsun, isterse Erzurum'da olsun herkesi kabul ediyorlar. Bırakırken de kendilerine yardım ediyorlar. O yüzden bu video bu videoda olup da o kurslarımıza gelmek isteyen kardeşlerimize Yani sadece o kurs değil, bir sürü kurs var. Yönlendir, yönlendirmeye de yardımcı olabilirim size isteyenlere. Yani her türlü yardımım dokunabilir. O yüzden bence yani isteyen bu videonun altına yazsın. Bence değil ama bence bu, bu şeye katın.
H G S O G S. H G S.
Buradan oraya laf mı yetiştiriyorsun?
Anne H G S diyor.
Evet arkadaşlar. Videomuzu burada bitireceğiz. Yanımızda esnaf kardeşimiz. Bu ilk videoda atmadıysa sanki hemen söylerim, atar.
Onun yanında düşmanlar var.
Evet. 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 İyi günler.
Saat kaç Serkan?
Görüşürüz.